C H P kurumsal kimliği kaldı dedim son veto oyuncusu olarak. Bir kişi daha var. Özgür Özel. Özgür Özel var. O saldırı Özgür Özel'e boşuna yapılmadı arkadaşlar. O bireysel bir nefretin, bireysel bir öfke patlaması, kızdım öyle dedi, gençleri sokağa çıkardı değildi o. O planlı bir şeydi. Kimse bize bunu inandıramaz. Bir, iki tane evladını katletmiş, diğer iki evladını taciz etmiş, evlat katili cezaevinde yıllarca yatmış bir kişi gelecek elini kolunu sallayarak Türkiye'nin en önemli cenazesinde devlet erkanının geldiği, A K P milletvekilleri, genel başkan yardımcılarının, ana muhalefet liderinin geldiği, meclis başkan vekilinin geldiği cenazede o alana girecek. Protokolün çıkışında Özgür Özel'in çıkacağı yeri bilecek. Çünkü araçla sokmamışlar. Araçla girse oradan çıkmayacaktı. Orada bekleyecek. Genel başkan on beş yirmi dakika geç çıkacak herkesten, hala beklemeye devam edecek orada. Üzerine deri ceket giyecek, darbe almasın diye. Çünkü deri ceket darbelerden korur. Tekmeden, coptan, yumruktan deri ceket giyecek. Sıcak havada. Ve bu adamla ilgili devletin emniyeti, istihbaratı gerekli araştırmayı yapmayacak. Yüz tanıma sistemlerine kadar gençleri otuz gün sonra bulup evlerinden alıyorlar. Saraçhane'de gösteride yapan çocukların yüz tanıma sistemlerinden. O evlat katilini oraya kadar sokacaklar ve Özgür Özel'e saldıracak. O saldırının bir şeyi vardı, mesajı. Bir mesaj verdi. Geri çekil. Ekrem İmamoğlu'nun arkasında durma. Muhalefet ol. Makbul muhalefet ol. Hayır, makbul muhalefet olmayacağız. Senin istediğin gibi muhalefet olmayacağız. Meydanlara çıkma. Meydanlara çıkacağız. Direnme, direneceğiz. Korkutmak istediler. Korkmayacağız. Bu ülkeyi korkmayanlar kurdu. Biz de korkmayacağız. Korkmuyoruz. Mücadele etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.